Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Aralık 2023 ve akşam yarışlarında Şili'de Club Hipico Concepcion'dayız. Hemen görüşlerimize geçelim. Açık yayın arkadaşlar. Açık yayın yapacağız. Bunlar Amerika ile bağlantısı yok. Herhangi bir şey yok. Evet, oradaki birinci koşuyla başlıyor. Maiden bir koşu. Birinci astronomik bir ücret var. 1800 dolar. Bırakın onu, üçüncüye 180 dolar var arkadaşlar. Cidden nasıl bir yokluktur bu anlayamadım. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1000 metre kum piste çıkacaklar. Yani Türkiye'nin aslında durum itibariyle birçok ülkeden çok öndeyiz. Fakat her ne hikmetse farklı gösterilmeye çalışılıyor. Bu bizi özellikle yurt dışında yaşayan böyle aileleriyle yurt dışı bağlantısı olan, yurt dışından ülkemize bakan kişileri üzüyor. Biz ülkemize gurur duymaya devam ediyoruz tabii. Bir vatansever olarak onu da söyleyeyim. Bu hiçbir zaman için değişmez. 2 numara Su Reina diyoruz Vincent Viagra ile. 10 numaralı Corralera diyoruz ve 9 numaralı Garoe diyoruz. Bu yedili plasenin ilk ayağına. Yani 2, 10 ve 9 numaralı safkanlar. İkinci koşuyla beraber saat 11'e çeyrek kala altılı ganyan başlıyor. Bu daha da kötü. Bu dördüncüye 50 dolar, 51 dolar veriyorlar arkadaşlar. Ya bu atların masrafı ne abi yani? Nasıl bir durumdur ya? Burada her türlü fırıldak döner yani, onu söyleyeyim. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 900 metreye çıkacaklar. Evet. Banko ile başlıyoruz. 5 numara Banko. Shocker. Benjamin Sancho. Banko. Amerikan baba. Gerçi bunun çoğu Amerikan baba. Üçüncü koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. 8 numaralı Perico Forever. Benjamin Sancho. 4 numaralı El Martinko. Gustavo Vera. Bu Gustavo Vera kazanmayı çok iyi biliyor ha. O çok iyi bir jokey. 3 numaralı Pavo Pakovic. Wilson Esteban Vargas Pardo. Evet. 8-4-3 diyoruz burada ikinci ayağda. Üçüncü ayağa geçtik. Dördüncü koşu handikap. 3 yukarı yaşlı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Burada. Arkadaşlar burada 7 numara Alternatif Banko. Eğer %25 falan çıkıyorsa Benjamin Sancho'ya güvenelim burada. Ikonika. Bunu banko atabiliriz. 2 numaralı ön planda göstermişler yurt dışında. Son Riele. 6 numaralı Costa della Luz. Gustavo Vera bu da burada da.
Evet, 6 numara, 11 numara Lobaton, John Olate ve 4 numaralı Camarero. 7 alternatif banko 2, 6, 11, 4. 5. koşu meydan 3 yukarı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Burada 10 numaralı Foxtrot Lady, Juan Torres, 9 numaralı Palco Uno, John Olate, 6 numaralı Mi Raito de Sol, 1 numaralı Golden Candy, yalnız uzun isimleri pas geçiyorum ama Vincent Viagra, 3 numara Run Happy Boy ve 7 numaralı Chica Lucia Sepulveda. 10, 9, 6, 1, 3, 7. 6. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Bu da banko var. Roca Ignea. 8 numara Roca Ignea. Gustavo Vera banko. Şu Porta Zaina'ya dikkat ama arkadaşlar bunu. Bakın. 8 numara banko burada. Şimdi bir tane de alternatif banko geliyor son ayakta. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. 11 numaralı Pizza di Roma. Jose Zapata ile alternatif banko. 11 numaralı kulvardan çıkıyor. Yani burada düz mü değil mi hatırlayamıyorum açıkçası. Çok seyretmiyorum ben bu Şili'yi. Ya arkadaşlar bakar mısınız? Gerçekten çok içler acısı bir durum var burada. Yani bu adamlar bu ikramiyeler için organizasyon yapıyorlar falan yani. Helal olsun bu adamlar. 3 numaralı Mercato Joan Olate, 9 numaralı Lemuy Benjamin Sancho, Ekürisi 6 numaralı Chucky Trini, 2 numaralı Mertsat Tie Break Luis Ramon Perez Burgos ve 7 numaralı Tromboncito Gustavo Vera ile. 11 Alternatif Banko, 3, 9, 2 ve 7 numaralı safkanlar olarak sizlere tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün başka bakalım neler var. Turffontein açık, Lingfield Park açık, Antalya açık, Club Hipico açık. Sadece Philadelphia ve Adana ile ilgili Premium Star üyelik alan arkadaşlarımız bunlardan istifade edebiliyorlar. Premium Star için de videomuzu yayına koyuyorum nasıl üye olunacağına dair. Evet arkadaşlar, YouTube'da Premium Star üyelik nasıl alınır hemen bununla ilgili kısa bir açıklamayı size yapalım. Şimdi zaten burada kanalımızı Mark Yurtdışı Tahminleri olarak burada arattırdığınız zaman bütün videolarımız çıkıyor. Burada da aşağıda katıl butonu var. Bu katıl butonundan basıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar merhaba.
Bu şekilde.
Bugün
Ve yeni bir burada sayfa açılıyor. Bu sayfadan da Premium üyelik, Premium Star üyelik arkadaşlar. Bunu biz bunun herhangi bir işlevi yok. Burada duruyor. Bu kalktığını göreceksiniz otomatikman zaten ilerleyen günlerde. Evet. Baktığımız zaman burada da bu katıl tuşuna bakıyoruz. Bastığımız zaman da karşımıza bir yine ödeme sayfası çıkıyor arkadaşlar. Şöyle onu bastığımız zaman bunun zaten vergisi falan otomatikman her şey yasal arkadaşlar. Buradaki bu kart numaranızı da otomatikman scan'inizle girebilirsiniz bunu. Normal online ödeme şeklindedir. YouTube, Facebook, Instagram gibi buradaki alışveriş yani sosyal medya platformları dünyanın en güvenilir platformları. Dediğim gibi bunların vergisi ödenmiştir. Gördüğünüz gibi bir ay boyunca bütün videolarımızdan yararlanabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda 12 ve 1 arasında son dakika premium şablonlarımız var. Onlara da arkadaşlar yararlanabiliyorsunuz. Evet, YouTube'da Premium Star üyelik bu şekilde alınıyor. Tüm üyelerimizi veya takipçilerimizi arkadaşlar Premium Star üyelerine bekliyoruz. Herkese bol şans, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Club Hipico Concepcion'a ait videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.